Ömer Onbaşı'nın kardeşine yazdığı mektup. Sen bensiz oralarda ne yapıyorsun? Ne işlerle meşgulsün? Haber ver bakalım. Babaannen zahireleri öğüttü mü? Köyün değirmeni işliyor mu? Şimdi ben kalksam köye geliversem bir dilim ekmek bulup bana verebilir misin? Küçük pınar taştı mı? Taşmadıysa susuzluk çekersiniz. Bana bak oğlum. Şimdi çocuklar delikanlı yerine geçtiler. Sen de davran, babaannene, köyün ihtiyarlarına yardım et. Sana ne iş verirlerse yap, anladın mı? Sen beş vakit namazını kılıyor musun? Yoksa tembel tembel sokaklarda mı dolaşıyorsun? Aman Mehmet'im, beş vakit namazını sakın sakın terk etme. Namazını kılmazsan, orucunu tutmazsan Hak Teala Hazretleri seni sevmez. Beş sene sonra asker olunca yüzünde nur görülmez. Sonra senin adın bölükte Nursuz Mehmet olur. Bizim köyün mektep hocası, köy hocası olacak adam değildir, büyük ulemadır. Sen beni dinle, Hoca efendinin eteğine yapış. Sen ondan daha ne ilimler öğrenirsin. Bizleri sorarsan ah oğlum, bilsen ki cenkte neler var neler, ne baba yiğitlikler gösteriyoruz. Ağabeyin onbaşı Ömer. Ölümü beklerken kardeşini namaza teşvik eden bir ağabey.